Merhaba arkadaşlar, ben Tipo. Yine haftanın ilk gününde diğer Tipo arkadaşlarımla birlikte eğlenceli ve renkli bir oyuncak yapmak için karşınızdayız. Gördüğünüz gibi sarı, kırmızı, mavi, pembe ve siyah tipolarımız var. İşe kırmızı tipolarla başlayalım. Ne dersiniz? Kırmızı tipoları ıslak süngere değdirerek ucuca birbirine yapıştırıyoruz ve bir yandan da inceltmek için sıkıyoruz. Evet, iyice sıkalım ki daha ince bir çubuk oluşsun. Şimdi aynı uzunlukta bir çubuk daha yapalım. Yine kırmızı tipoları ıslatarak birbirine yapıştıralım. Şimdi aynı uzun çubuklardan iki tane daha yapıp birbirine birleştirerek bir A harfi daha elde edeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi iki adet A harfine benzeyen şeklimiz oldu. Şimdi bu iki şeklin gördüğünüz gibi durmasını sağlayacağız. Tabii bunun için iki A harfini ortadan birleştirecek bir çubuğa ihtiyacımız var. O halde sekiz adet tipoyu daha birbirine yapıştıralım. Evet, bilin bakalım ne olacak bu yaptığımız. Ben salıncağa benzediğini düşünüyorum. Ya siz? Evet, bildiniz. Şimdi şeklin kenarlarını tam bir A harfine dönüştürelim ki salıncağa benzesin. Evet, salıncağımızın demirleri bitti. Geriye sadece salıncağın oturak ve zincirleri kaldı. Bunun için siyah tipoları ortadan ikiye bölüyoruz ve birbirine ekliyoruz. Evet, sıra oturaklara geldi. Önce pembe ve mavi tipoları ortadan ikiye kesiyoruz. Şimdi diğer oturağı yapalım. Pembe ve sarı tipoları aynen bir öncekinde yaptığımız gibi ortadan ikiye bölelim ve birbirine yapıştırarak bir oturak daha elde edelim.
İşte bitti. Tipolar yine çok iyi iş çıkardı. Bakın ne kadar güzel bir salıncak oldu. Böylelikle daha önceden yapmış olduğumuz tahterevalli ve kaykayla birlikte oyun parkımızı tamamlamış olduk. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.